Aktüel Reyonundan herkese merhabalar. dört Şubat Perşembe A yüz bir kataloğunu inceliyoruz. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Her zamanki gibi başlangıcı elektronik cihazlarla yapıyoruz. Samsung marka elli beş inç Ultra H D dört K Curved ekran televizyon, satış fiyatı beş bin altı yüz T L. Toshiba marka elli inç Ultra H D dört K Smart L E D T V, satış fiyatı üç bin yedi yüz T L. Elton marka otuz iki inç dahili uydu alıcılı L E D T V, satış fiyatı bin üç yüz T L. Reeder P on üç Max iki bin yirmi model cep telefonu, satış fiyatı bin yedi yüz T L. Özelliklerine kısaca bakacak olursak altı nokta kırk dokuz inç ekran, dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafıza, dört bin miliamper saat batarya, on üç megapiksel artı iki megapiksel arka kamera ve sekiz megapiksel ön kamera özellikleriyle birlikte geliyor. Satış fiyatı bin yedi yüz T L. Flavel marka bulaşık makinesi, satış fiyatı bin altı yüz elli T L. A plus enerji sınıfına dahil on üç kişilik yıkama kapasitesi var ve beş adet programla birlikte geliyor. Flavel marka bulaşık makinesi, satış fiyatı bin altı yüz elli T L. Çok fazla ürün olduğu için hızlı hızlı geçiyorum. Yine Flavel marka çamaşır makinesi, satış fiyatı bin altı yüz T L. yedi kilogram yıkama kapasitesi ve bin devir sıkma gücüne sahipmiş. A plus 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 enerji sınıfında olduğunu da unutmayalım. Flavel marka çamaşır makinesi bin altı yüz T L. Arzum mini fırın bin üç yüz watt ısıtma gücü ve otuz beş litre iç hacmiyle geliyor. Satış fiyatı dört yüz T L. Fanlı modu bulunmuyor. Yani fırının içerisinde turbo fanı yok. Yalnızca alt ve üst rezistanslarla çalışıyor. Arzum marka satış fiyatı dört yüz T L. Kiwi elektrik ısıtmalı sefer tası beslenme çantası, satış fiyatı yüz yirmi T L. Arzum marka çay makinesi aynı zamanda kettle olarak da kullanılabiliyor. Satış fiyatı iki yüz altmış T L. Arzum marka el mikseri, satış fiyatı yüz T L. Aprilla marka yüz temizleyici, satış fiyatı otuz beş T L. Singer marka ütü iki bin iki yüz watt ısıtma kapasitesine sahip, satış fiyatı iki yüz T L. Aprilla marka saç sakal düzeltici, satış fiyatı yüz T L. Bu üründen beklentimiz asla ve asla tam bir tıraş olmamalı. Saç düzeltici denmiş, zaten tıraş makinesi denmemiş. Bunun sebebi bu makineyle bir tıraşı baştan aşağı tamamlayamazsınız. Yalnızca ufak düzeltmeleri yapabilir bu cihazlar. Bunu göz önünde bulundurmakta fayda var. Kiwi marka portatif dikey ütü, satış fiyatı yüz altmış T L. Pirana marka kulak içi kulaklıklar on T L, çeşitli renkleri mevcut. Pirana marka Smart T V akıllı kumanda, satış fiyatı altmış T L. Pirana marka Bluetooth kulaklık, satış fiyatı kırk beş T L. Yine Pirana marka akıllı bileklik Xiaomi Mi Band'i andırıyor. Satış fiyatı altmış T L. Overlock makinesi ayağınıza geldi esprisini yapmayacağım. Singer marka overlock makinesi, satış fiyatı bin T L. Çeşit çeşit dikiş ürünleri var. Hepsini hızlıca geçeceğim. İkili örgü şişi üç buçuk T L. Beşli silikon saplı tığ seti on sekiz T L. Büyük kaneviçe kiti on sekiz T L. Küçük kaneviçe kiti on beş T L. yirmi dörtlü dikiş seti dokuz T L. Örgü aparatı seti on T L.
Ve misinalı şiş üç T L, iki yüz gram ebruli yumak ip on iki T L, yine iki yüz gram beyaz akrilik ikili yumak sekiz T L, çeşitli renklerde akrilik üçlü yumak on dört T L, penye kumaş örgü ipi on T L, çocuklar için el örmesi hobi kiti yirmi dokuz T L. Bu ürün geçtiğimiz günlerde de gelmişti. Kitaplıklı masa iki yüz otuz T L, minderli ahşap ayakkabılık yetmişe yirmi sekiz ve kırk beş santim ölçülerinde yüz on T L, beyaz renkte düğün sandalyesi altmış beş T L, duş başlığı seti hortumuyla beraber geliyor on yedi buçuk T L, iki parça banyo klozet takımı otuz T L, kaymaz tabanlı saçaklı oval banyo halısı otuz T L, üç katlı banyo rafı çeşitleri paslanmaz malzemeden üretilmiş yirmi iki buçuk T L, Silk and Blue marka erkek üçlü soket çorap sekiz T L ve bebek havlu çorap ikili altı T L, kırk beşe altmış beş santim ölçülerinde üçlü kurulama bezi sekiz T L ve yüz otuza yüz kırk santim ölçülerinde sofra bezi yedi T L, Sinbo marka ızgara tavası satış fiyatı yetmiş T L, tava döküm alüminyumdan üretilmiş, dökme demirden üretilmemiş, aynı zamanda kaplama malzemesi kullanılmış, P F A O içermez diye de belirtilmiş. Çok yüksek ısılarda gerçek mühürleme yapmak istiyorsak kaplamasız dökme devir tavaları kullanmamız lazım. Bu şekil olarak gerçek döküm demir tavalara benzeyen ama dışında koruyucu kaplaması bulunan ve yüksek ısılara çıktığınız zaman da o kaplamanın soyulması garanti olan bir ürün. Takdir sizin. Kollu narenciye sıkacağı yüz yirmi beş T L, yirmi dört santim çapında orta boy güveç tenceresi on yedi T L, on iki santim çapında altılı güveç seti on bir buçuk T L, otuz beş santim çapında yuvarlak metal tepsiler çeşitli desenlerde altı T L, beş litre hacme sahip yüz yılın icadı diyebileceğimiz salata kurutucu on dört T L, çeşitli renkleri mevcut. Ölçülü narenciye sıkacağı on iki T L, kulplu un eleği on iki T L, bir nokta bir litre hacminde saklama kabı üç buçuk T L, bir nokta bir litre hacminde silindirik saklama kabı üç buçuk T L, yine çeşitli desenleri mevcut. altı litre kapaklı jumbo kase on iki T L, ananas soyucu altı T L, desenli termos çeşitleri bir litre ve bir nokta iki litre hacme sahip iki versiyonu, İkisinin de fiyatı aynı otuz T L. beş yüz mililitre kılıflı cam matara on iki buçuk T L ve borosilikat damlatmaz yağlık yine beş yüz mililitre hacmi var yirmi yedi buçuk T L. on bir santim çapında porselen kase çeşitleri, hepsi el yapımıymış. Çok farklı ve güzel desenlere sahipler beş T L. dört Şubat Perşembe A yüz bir'de Duracell markasının güzel bir kampanyası var. onlu iki A ve onlu üç A piller yirmi yedi T L. yirmi otuz iki düğme pil üçlü paketi on beş T L. Çok fazla kullanılmayan orta boy pil ikili paketi on beş T L. Yine çok fazla kullanılmayan büyük boy ikili paket pil yirmi iki T L ve son olarak dokuz volt pil, hepsi Duracell marka on dört T L. Nilson marka üçlü bir buçuk metre uzatma ve üçlü priz, her ikisi birlikte yirmi beş T L. Tirana marka akım korumalı üç tane U S B girişi olan priz elli T L. Çocuklar için oldukça fazla oyuncak setleri var. Oyuncak mutfak seti otuz T L, oyuncak şehir kamyonları on dokuz T L, oyuncak doktor veya kuaför seti on yedi T L ve oyuncak beşik on T L. Yine çocuklar ve büyükler için güzel kitaplar var. Güzel Davranış serisi kitaplar üç T L, Süper Bilgi serisi kitaplar altı T L ve büyükler için George Orwell kitapları her birisi beş T L. on altılı Familia Plus kağıt havlu otuz T L ve kırklı Familia tuvalet kağıdı kırk T L, dokuz yüz mililitre misket limonu kolonyası otuz T L, çeşitli gıda takviyesi ürünleri on üç T L ve yedi T L. Bu ürünleri tabii ki de doktora tanışmadan kullanmamak gerekir. Yine burada bir çeşit tablet var on yedi T L, otuz beş gram zencefil veya otuz gram zerdeçal üç T L, dört yüz elli mililitre Coca-Cola iki buçuk T L, Çerezya marka susamlı fıstık yüz elli gramlık paketi dört T L, Piril marka bulaşık deterjanı ikili paket ama her bir paket altı yüz elli üç mililitre. Yani normalde bir bulaşık deterjanı bir litre olurdu. Hadi biraz numara yaptılar, dokuz yüz mililitreye indirdiler, yedi yüz elli mililitreye indirdiler. Buradaki bu paketler altı yüz elli mililitre. Yani bu paketi satın aldığınız zaman sizin toplamda alacağınız bulaşık deterjanı bir nokta üç litre. Yanında bir de Deep Fresh marka antibakteriyel sıvı el sabunu üç yüz mililitreymiş o da. Bu paket toplam halinde on yedi T L. beş litre A B C marka çamaşır yumuşatıcı on sekiz T L ve, ve A B C marka sekiz kilogram toz deterjan otuz altı T L. iki buçuk kilogram Torku Banada kakaolu fındık kreması altmış beş T L. Torku ürünlerinin üzerinde yüzde yüz pancar şekerinden üretildiği yazmakta. Fakat rafine pancar şekeri de o kadar sağlıklı bir ürün değil. iki yüz on gram Maret marka dana uzun sosis on T L. altı çarpı iki yüz mililitre Bir Şah marka karamel aromalı süt yedi buçuk T L. Torku üçgen peynir kekikli ve siyah zeytin aromalıymış altı T L. sekiz yüz gram Balık Dünyası marka dondurulmuş temizlenmiş levrek yirmi dört T L. Doktor Oetker marka tirliçe çeşitleri böğürtlenli ve karamelli sekiz buçuk T L. Elvan marka karışık truffle pirinç patlaklı sütlü çikolata beş yüz gramlık paketi on iki T L. üç kilogram biber turşusu yirmi altı T L. Eti top kek çeşitleri limonlu haşhaşlı ve çilekli kakaolu beş T L. yüz yirmi gram eti susamlı çubuk iki yetmiş beş, yüz gram Ülker biskrem iki yirmi beş ve son olarak dört yüz gram Arbella marka glutensiz burgu makarna on iki T L. Bu tür içeriklerin devamının gelmesi ve bize destek olmak için videolarımızı beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.